Arkadaşlar a, bu arada abim Lumi'yi açtı.
Arkadaşlar. Evet, Miraç da Lumi'yi açıyor.
Evet.
Bildiğiniz üzere
Pem'i açıyordum.
harbiden
İptal ediyorum.
şaka yap.
<laughs>
Şaka yapıyor, şaka şaka.
Ben iptal et.
Evet arkadaşlar, uzatmadan geçelim
Evet. A
videomuza.
Edgar'a kostüm geldi.
Bana da gel, bana geldi, efsaneviden geldi. Ef, efsaneviden bana şu kostüm geldi.
Evet. Dur şuradaki.
Gir bakayım.
Bu kostüm geldi.
Evet.
Keskin nişancı. <laughs>
Fazla si silah şor Edgar geldi.
Ben buna keskin nişancı diyeceğim.
<clears throat> Ha. Pardon arkadaşlar, sesim kalın gelmiş olabilir.
<laughs> Spike'ın eski sesine benzemiş.
Ha, benim sesim harbiden ona benzemiş. Biraz birazcık kalın olsa da tamam.
<coughs>
Biraz kalın konuşuyorum çünkü neden? Neden dersen. Hastayım. İlaçlarımı bitirdim ama yine de hastayım.
Oh, ayağımı çarptım.
Çünkü neden biliyor musun? Bugün de dün bitirdim, bugün de kötü. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Aa, Supercell'e de teşekkür ediyorum.
Evet. Şey, Brawl Pass'imiz etkinleşti.
Ne etkinleşmesi be?
Yani şey oldu.
Ne oldu?
E, hepsi gitti, yeniden başladı.
Evet, Lumi'yi açma şansımı yükseltti benim, değil mi?
Lumia açtı. Ben <laughs>
O yüzden Lumi'yi açma şansım yükseldi, değil mi? Ve Lumi'yi açtım. on yedi elmasla on elmas daha geldi. Aldım Lumi'yi, on yedi elmas olmuştu değil mi?
Evet.
Ben elmas elmasımı gerekse harcarım. Harcarım, ben harcarım.
Ben de.
Bismillah.
Ay, kol kaçtı ya.
Hayır. Çok hasta. Hayır arkadaşlar.
Hadi öldüm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere aa, çok da iyi gitmiyor işler. Değil mi Miraç?
Evet.
Hayır. Hadi al çabuk al. Al topu hadi, hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı ol biraz.
Al sana. Rico, Rico çabuk al. Rico ben atamayacağım. Çok az canım kaldı.
Evet, biraz bekle, canın da olsun.
Sen at.
Evet arkadaşlar, iki bir su içip geleceğim.
Aha top orada. Top bana da getir.
Tamam, getireceğim. Miraç sen videoya devam et, tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, abim su almaya gitti. Colt, Colt. Ay perçaş bastım. Ha? Öldürdün mü? Yok. Işınlandı galiba. Bir gol atarsan kendi de aha bizde.
Hadi hadi atacağım. Atıyorum. Ya atıyordum ya. Öldüm.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere geldim.
Suyu niye getirmedin?
Çünkü anne, annem dedi ki gel buraya, burada iç dedi. İstersen ben arkadaşlarla takılayım.
Olur.
Sen git iç.
Ultiyi sen at. Bir.
Tamam. Evet arkadaşlar ben oynayacağım. Evet. Evet şu Max'in üzerine atlayalım derim. Oo acayip. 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 Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere. Acayip. Derim. Canım çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok az kaldı. Ah! Canım çok az kaldı. Hiper şarjı basacağız.
Geldim.
İlla hiper şarj basacağız. Heh.
Hadi kanka atarsın. Aa.
Top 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 top. Hadi at at. At Rico. Dedim.
Aa, Colt. Hayır.
Kaybediyoruz. Gel sen oyna gel. Gel sen oyna.
Su içip geldim.
Hadi. Hadi. Hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı hadi hadi.
Hadi Rico atarsın. Rico çabuk.
Ya topu niye atıyorsun ya?
Rico niye atıyorsun topu?
Bizim kaleye atmaya çalışıyor. Hiper şarjı bassana.
Hiper şarj. Atıyordum.
Atıyordum evet. Tam atacaktım ya. Hayır kaybettik.
Hayır.
Kaybettik.
Berabere.
Be berabere. Demek ki ikimiz de.
Tam atıyordu Colt.
Evet ya.
Atamadı ama.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere e, bazı gizemler paylaşalım mı sizlerle? mister P aslında e, stickerlar var bazı karakterlerin arkasında.
Evet.
Aa,
Gaz gazda arkasında böyle bir şey yapıyordu.
yani kötü kötü bir tane kale de mister P yaşıyormuş.
Bak ga, gaz.
O
Bak gazın arkasında böyle bir şey yapıyor.
mister
Bakın. Ben bunu biliyordum.
O mister P, mister P'nin kontrolünde.
Bakın. Elinde bir şey yapıyor. Böyle yapıyor.
Evet arkadaşlar bu gizemi de sizlerle paylaşmış olduk.
Sütunun arkasında hiçbir şey yok.
Değil mi?
Aa, bu düğme var. Sütunun arkasında.
Evet. Galiba o hızlanması için hız.
Lola'nın arkasında.
Lola.
Papyon var. Bir şey yok.
Evet papyon var.
Bakalım.
Willow. Willow.
Willow.
Willow'da ne olabilir ki?
Hiçbir şey yok.
Willow'da bir şey olamaz zaten.
Lily. Bir şey yok.
Lily konuşmuyor arkadaşlar. Gray de konuşmuyor gördüğünüz üzere.
Finx'in arkasında. Oo! Bir şey var.
Üç tane.
Finx'in arkasında bir şey var. Baksanıza. Kırık bardak şekli var.
Evet arkadaşlar, suratını da gösterelim mi?
Bir de evet, çıkalım bir.
Bakın şimdi.
Bakın.
İyi izleyin. İyi izleyin. Şimdi suratı gözükecek. Bak.
Gözüktü, gördünüz mü? Gerçek <laughs> Olli'nin suratına benziyor. Biz Olli'nin suratını biliyoruz, değil mi?
Evet Olli. Ben birazcık o, o, Olli'nin suratını geldim.
Bakalım. Oo, bu ne? Search yoksa robot değil mi?
Oha.
Ben YouTube'da görüyordum.
Arkadaşlar.
Ben YouTube'da görüyordum. Şu Search bence şu robot değil.
Ağlama emojisi var robotta. Robotta ağlama, robotlar ağlamaz.
Aa baksana, burada da enerji şeyler var.
Ağlamaz.
Burada da hayır hayır burada da işte e,
Galiba Surge bizi kandırıyor arkadaşlar.
evet.
Surge'e sakın robot olduğunu inanmayın. İnsan.
Cordelius. Cordelus'un arkasında bir şey yok.
Aa, bir bak, incele bir. Aa bak çarpı var.
Aa çarpı. Ben de onu diyecektim.
Ayakkabısında çarpı var.
Kenji'nin arkasında
Kendiye bak.
bir şey yok.
Bak şurada wasabi sushi'ler var. Sushi.
Onları görebiliyoruz zaten. Önünde de var Draco.
Draco.
Oo, çarpılar var ayağında.
Çarpı çarpı çarpı.
Bak yıldızlar var kenarlarında.
Oo.
Havalı olduğu için sanırım yıldızlı ayakkabı giyiyor. Git. Dön bakayım. Bir şey yok.
Aa altın çıktı. Arkasında altın çıktı.
Bakayım nasıl çıkıyor.
Kitin arkasında. Bak. Aa bak gördün mü? Parladı.
Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Aa, Leon'un arkasında bir şey var.
Ne var? Ne var?
Böyle siyah noktalar var. Aa, dikmiş kuyruğunu Leon. Anne tamam. Arkadaşlar abim kahvaltı yapmaya gitti Amber'ın arkasında. Vidalar var lan. Alevler. Oo, kuyruk var. Crow'un arkasında. Oo, bu ne? Şey var. Yok bir şey. Mo. Kör zaten. Nasıl görüyor anlamadım. O arkanı bir döner misin kuyruk var. Bir şey yok. Fide var ama. Onun adı neydi?
Bak. Ölü bir şey var. Çarpı dikmiş. Artı. Bir şey var. Lan kol var ya. What is this? What is this? Durur musun? What is this? Bir, bir şeyler, bir şey. Kick. Bir şey yok, çantası var sadece. Bayrol. Bayrol abimin hiçbir şey yok. O kenarlarında bir şey var. Varmış. Bakalım. <laughs> Burada bir şey. Evet arkadaşlar. Ve abimin hesabına video gelsin. Video gelsin diyersiniz. Abi çekelim mi? Bir maç atalım. Annem masayı kaldırıyor. Şimdi bir şey yazmış. Oh. Sen benim nasıl kesersin? Ben seni keserim. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane videoda Bibi'yi almıştık. <laughs> Ben çok sevmiştim. Hani en istediğim karakter Bibi'ydi. Evet. <laughs> Bibi'ydi. Vallahi Bibi'ydi. Abim kahvaltı etmeye gitti. Abim acıkmış herhalde. Ben yani acıkmadım. Gel buraya Hank. Hank gol attı. Hank gol attı. Bibi öldü. <laughs> Pardon, Emz öldürdü ya, ne bibisi.
Bibi havalı. Arkasına bak bundaki Bibi'nin lan. Oo, bir şey var ya. Bir şey yap, top var, çarpı. Çarpı var küpesinde. Çarpı var. Çarpıları çok mu seviyor yoksa Bibi? Havalı bir tarz. Nita. Nita gitmiş lan. Ayısın ayısını dönsene. Sadece Nita dönüyor. Ayısı dönmüyor. Nita'yla oynayalım. Eş. Eş. Eş.